Arkadaşlar merhaba, R T A L B'ın bilançosuna bakalım. Eyvallah arkadaşlar, bu videoyu durdurun, şu yazılıyor bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Bir yıl kendisine aynı çeyreğe bir yıl önceki çeyreğe kıyaslamayacağız, bir önceki çeyreğe kıyaslayacağız. Burada mevsimselliği kaçırmış olabiliriz ancak enflasyon muhasebesinden dolayı böyle yapmayı daha uygun görüyorum. Artık e, bu son olur, yani bu yıl sonunda artık ondan sonra e, normal rutine döneceğiz arkadaşlar. Şimdi nakit döndürme süresi bir önceki çeyreğe göre uzamış. E, ciddi oranda da uzamış yani. Bu pek hoş bir şey değil arkadaşlar. E, sevdiğimiz bir şey değil. Net işletme sermayesine bakalım. E, kaçtı yani. Evet, net işletme sermayesine bakacağız. Evet arkadaşlar, net işletme sermayesi şu anda negatif olmuş. Yani ne demek? Şirket randımanlı çalışabilmesi için on milyar yüz yetmiş yedi milyon para gerekiyormuş yani kasada. Yoksa randımansız çalışamaz. Yani bu anlama geliyor. Net işletme sermayesinin eksik ya da fazla olması o anlama geliyor. Ee, o da iyi değil ee, arkadaşlar. Şimdi net borca bakalım. Net borç yüz beş milyondan e, yüz elli yedi milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş. Ona bakalım. Evet, reel anlamda da öz kaynaklarının yedisinden on nokta ikisine yükselmiş. Borç yükselmiş ama e, borç bölü yani öz kaynak oranladığımızda aşırı derecede borçlu bir şirket değil ama borç yükselmiş yani. Hani böyle korkulacak derecede borçlu bir şirket de değil. Net e, işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına baktığımızda nakit akışlar negatife dönmüş. Bu hoş, hiç hoş bir şey değil. Bu iki şekilde olabilir. Birincisi, sattığın malı veresiye satarsın. Yaptığın karlar kasaya girmez. İkincisi arkadaşlar, yaptığın kar kağıt üzerindedir. Yani fiktiftir. Yeniden değerlendirme gibi. Yeniden değerlendirmeden yaptığınız kar kasaya girer mi? Girmez. Kağıt üstündedir. Ee, bu her iki koşulda da e, nakit akışları negatife döner. Ee, yatırım yapmış mı? Ona bakalım. Hani borç yükselmiş ya, belki yatırım yapmıştır. Ona da bakalım arkadaşlar. Yok. Bütün dışına çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil. Stoklar çeyreklikte sekiz nokta doksan dokuz oranında e, azalmış. Net döviz pozisyonu e, bir önceki çeyrekte hafif artmış ama öz kaynaklarının bir nokta ikisine denk geliyor arkadaşlar. on sekiz milyar dokuz yüz altmış milyon. Dolayısıyla bu dövizin yukarı ya da aşağı gitmesi şirketi çok da fazla büyük oranda etkisi olmaz. Şimdi etkinlikler çok kötü arkadaşlar. Berbat yani, öyle söyleyeyim. Sıra geldi faaliyetlere bakalım. Faaliyetlerden ne yapmış?
Bir önceki çeyrek her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde iki nokta dokuz hasılat yaparken şu anda bu oran iki nokta sekize gerilemiş. Yani ama çok fazla bir gerileme değil ama sonuçta gerilemiş arkadaşlar. Favök'e bakalım. Favök'te ne olmuş? Favök sıfır nokta kırk beş e, bir önceki çeyrek şu anda eksi sıfır nokta elli dört olmuş. Yani Favök'te maalesef eksi yazmış. Arkadaşlar net kar eksi olabilir ama Favök eksi ise şirkette ciddi sıkıntılar olmuştur. Yani bu o anlama gelir. Ee, çünkü esas yaptığı işten esas e, performansını gösteren bir şey. Yaptığı işin. İnsan oradan zarar ediyorsa e, işler hiç de iyi gitmiyordur. E, sevgili arkadaşlar onu size söyleyeyim. Favök kötü. Net kâra bakalım. Net kar eksi sıfır nokta altmış ikiden yani bir önceki çeyrekte zarar yazmış. Şu anda zarar katmerli olmuş, büyümüş. Eksi altı nokta yetmiş beşe yükselmiş. Yani bir önceki çeyrek sekiz milyon yedi yüz yirmi bin lira zarar yazarken şu anda yüz iki milyon zarar yazmış. E bu da kötü. Etkinlikler kötü. Faaliyetler kötü. Öz kaynaklara bakalım. Öz kaynak büyümesi e, çeyrekte de iki nokta otuz dokuz olmuş. Bir önceki çeyrekten o da kötü. Üstelik yüzde dokuz nokta on dörtte değerlendirme yapmış. Yıllık büyümeye bakalım. Yıllık büyümeyi çift taraflı karşılaştırıyoruz. Geçen yıl yetmiş dört nokta dörtten şu anda doksan sekiz nokta yediye yükselmiş. Bir önceki çeyrekte doksan dört nokta dörtmüş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı e, üç otuz birmiş. Ama şu anda anlamlı değil. Yani F K yok arkadaşlar. Eksiye düşmüş yıllık kar. E, bunu da düzeltirim zaten. E, arkadaşlar artık anlamlı değil çıkar ya da eksi çıkar. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta kırk yediymiş. Şu anda bir sıfır dokuz. O da en düşüğün iki nokta otuz iki katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de iki altmış beş ki bir seksen beşin üstündeki her şey bana göre yüksek. Halka açıklık oranı oldukça yüksek, seksen dört nokta altmış. E, patron var ama patronun kendisine ait fazla hissesi yok. Hepsi e, yatırımcının olmuş. Ancak halka açık kısmının tamamını almak için bile gereken para çok büyük bir para değil. bir milyar dört yüz yirmi dokuz milyon gibi ufak bir para. Dolayısıyla üç beş kişi gelip bir araya gelip bu, bunu tekrar istediği gibi cirit attırabilirler. Tekrar yukarı aşağı yukarı aşağı getirip götürebilirler. Çünkü e, büyük bir para değil arkadaşlar.
Fiyat hareketine bakarsak otuz iki elli altı zirve fiyatı zirvesinden yüzde kırk sekiz nokta on üç aşağıda. Bir yıl önce bu şirketi almış olsaydınız, yani iki bin yirmi üçe dokuzda bilanço geldiğinde on dört liraymış. Oradan bu yana yüzde yirmi nokta altı prim yapmış. Ama enflasyonu düşünürsek yüzde altmış enflasyonu maalesef getirisi bir yılda enflasyonun çok çok altında kalmış, değil mi? Evet, şimdi buraya kadar anlattıklarımızın hepsi bu geçmiş bilançoyu gösteriyor. Geleceği tahmin etmeye çalışacağız. Eğer gelecekte elli sekiz nokta dördün doksan dördün altına düşerse büyüme, o zaman sıkıntı olur arkadaşlar. Bakalım biz nasıl tahmin etmişiz ve nasıl tahminde bulunuyoruz. Ee, arkadaşlar geçmiş verilere bakarak tahminde bulunuyoruz. Excel kendisi yapıyor zaten tahmini. Yani benim özel bir çaba harcadığım, tek tek hisseleri analiz ettiğim yok. Ee, şimdi bu yıllık öz kaynak büyümesi arkadaşlar son dört çeyreğin büyümesinden kaynaklanıyor. Yani şunun şu dokuz yüz dokuzun üstüne, e, aslında şunun üstüne siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Şunları şu oranda arttırıp azaltıp arttırıp azaltınca şu sonuca varıyorsunuz. İşte şu son dört çeyreğin birleşik e, büyümesinden yıllık büyüme meydana geliyor. Şimdi bu altmış yedi yirmi iki giderse bunun yerine altmış yedi yirmi iki gelecek mi? Yok, gelmeyecek değil mi? Bu enflasyon muhasebesinden dolayı e, yapılan bir şeydi. Şimdi gelmeyecek. Gelmeyince on beşli yirmili rakamlar gelecek ve yıllık büyüme aşağı düşecek. E, evet. Şimdi yapalım bakalım tahminimiz. Tahminimiz defter değerimiz şu anda on beş kırk sekiz. Ben yirmi iki lira on üç kuruş bekliyorum yani. Benim beklentim o yönde. Tabii tutar tutmaz tahminidir arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Dolayısıyla öz kaynak büyümesi de kırk sekiz nokta yediden kırk beş nokta beşe gerileyecek ve tahmini değer. Bu fiyat değil, bak değer. Ya da hedef fiyat falan da değil. Değerim on sekiz altmış dört olacakmış. Bu ne zamanki değer? yüz elli iki gün sonraki değer. İşte burada sen iskonto yapacaksın. Şimdi faizimiz neydi? elli dört değil mi? Bak faizin altında bir getiriye sahip oldu değil mi? Faiz elli dört ise bunun büyümesi kırk beş ise o zaman defter değerin altında işlem görmesi lazım ki zaten değer de öyle çıkıyor. Bakın e, tahmini defter değeri yirmi iki lira ama o ne diyor? Defter değerin altında ona bir fiyat veriyor. Oysa şu anda hala defter değerinin üstünde. Şimdi bu gelecekteki değer arkadaşlar. Bu gelecekteki değeri belli bir iskonto ile günümüze indireceksin. İşte o sana kalmış. Şimdi ben daha önce videolarda yapıyordum. Sonra baktım ki doğru olmaz. Herkesin risk algısı farklı. Sen yüzde yirmi yaparsın, yüzde otuz yaparsın. Hiç iskonto yapmayasın, yapmasın. Onu sen bilirsin. Ama e, faizin e, işte yıllık faizin altı, işte elli dört olduğu bir yerde e, değil mi? Bu neredeyse bir yılın yarısı kadar. O zaman ona göre iskonto oranı sen karar ver. Ee, Sevgili arkadaşlar, olay bu kadar. Ee, yani şahsen ben e, bu fiyatlarda uygun görmüyorum. Yeterli de iskontoya sahip değil. Yani ben buradan on yedi liraya alacağım, on sekiz liraya satacağım. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Bu. Gider paramı faize koyarım. İşin doğrusu bu. Ee, daha fazla bir iskonto olması lazım ki ben para kazanayım, değil mi? Önce bir faizi ve enflasyondan daha fazla kazanmam lazım. Onun için fiyatın da cazip olması lazım. Fiyat cazip olursa, e, buradan daha aşağı düşerse, daha da cazip olursa o zaman derim ki ya gelecekte ben e, değerli bir malı şimdi ucuza aldım. Ama şimdi ucuz mu? Değil arkadaşlar şimdi, değil mi? Yeterli derecede iskontoya sahip değil. Ben bu bunu alırsam ne olur? Hiç ne olacak? on altı seksen dokuz alıp on sekiz altmış dört değeri var. Yani gelecekteki değeri alacağına o zaman git faize koy paranı, faize daha çok kazanırsın. Olay bu kadar yani. Ee, dolayısıyla bilanço zaten berbat. Hem etkinlikler hem faaliyetler, işler iyi gitmiyor belli. Halka açıklığının oldukça yüksek ee, sevgili arkadaşlar. Hangi patron malının yüzde seksen küsürünü halka açar ki? Ya da niye açar? Öyle değil mi? Ee, bu da büyük sorun. Ee, ama şirket çok küçük bir şirket. Yani işte bu e, aşırı derecede büyük bir şirket de değil. Bunun da cazibesi fiyat hareketinin sağlıklı oluşmayacağını göstergesi. Niye? E, parası olanlar alıp götürüp getirebilir. Ya işte fiyat, sen bunu anlattın ama şimdi yarın tekrar tavan serisine başlarsa arkadaşlar, zaten Covid, Movid işte ara sıra haberler yayınlıyor, işte bir grip çıkıyor, bir bilmem ne çıkıyor. Bu hisseye de bir hareket veriyorlar. üç beş gün tavan tavan gidiyor. Sonra çakıp geri getiriyorlar. Yani ben bunu bilmem mümkün değil ki. Fiyatla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Benim şöyle bir iddiam yok. on altı seksen dokuzdan işte otuz altıya gitmez, bin altı yüze gitmez. Öyle bir iddiam yok ki. Ben hiçbir şeye gitmez demem. Etmez derim, etmez. Gitmez benim işim değil. Ben falcı değilim, kahin değilim. Dolayısıyla fiyatın nereye gideceğiyle ilgilenmiyorum. Ben değer yatırımcısıyım, değerle ilgileniyorum. Değer alıp satıyorum, fiyat alıp satmıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif yatırımla, yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyor. Evet, bu da gelecekteki değer, günümüzdeki değer. Bak, gelecekteki değer. Ve yeterli derecede iskonto yok. Bu kadar. Bana göre. Gerisi size kalmış. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. E, sonuçta karar sizin, tuşlara siz basıyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi fikrimi açıklıyorum. Siz daha farklı noktalardan bakabilirsiniz. Şirket gerçekten işte e, ihale almıştır, yatırım yapmıştır falan. Ben tek tek incelemiyorum. altı yüz tane şirket var. Matematik ne diyorsa onu anlatıp geçiyorum. O ayrıntılı incelemeyi alacağınız şirketi bir zahmet bir, e, bir iki saatinizi ayırıp siz kendiniz inceleyin arkadaşlar. Ben yaptığım bu. Evet, bence yeterince diskontu değil diyorum. E, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik de hoşça kalın diyorum.